Herkese kucak dolusu sevgiler. Sokak lezzetlerini kim sevmez ki, hepimiz severiz değil mi? Bunların en öne çıkanlarından biri kokoreç. Son zamanlarda en son kokoreci nerede yediniz? Son zamanlarda en son kokoreç. Bu kadar anlatım bozukluğu olur. En son kokoreci nerede yediniz? Fiyatı neydi? Nasıl bir lezzetti? Bana anlatın. Hangi tür kokoreci seviyorsunuz? İzmir kokoreci mi? Ankara usulü mü? İstanbul usulü mü? Hangisini seviyorsanız onu da aşağı yazmayı unutmayın. Şimdi ben ne yapıyorum? Beşiktaş'tayız. Böyle bir Beşiktaş'ın bir yokuşu vardır. Bu tarafa doğru, Yıldız Tekniğe doğru. Orada bir Bay Kokoreç diye bir marka var. Daha önce çoklu bir videonun içerisinde anlatmıştım. Ürünlerini değiştirmiş. Çok lezzetli bir hale getirmiş. Aynı zamanda yeni ürünler de eklemiş. Bunları denemek için buraya getirdim size. Başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Seni özledik, geldik.
Biz de sizi özledik, hoş geldiniz.
Eyvallah. Nasıl işler güçler?
Ayağınıza sağlık. İyiyiz, idare ediyoruz.
Ya ben Yıldız Tekniğe giderken sağda dedim ama doğru tabir ettim değil mi adresi?
Doğru, Barbaros Bulvarı.
Hı hı.
Numara 81'deyiz.
Şöyle bir süpersin.
Yıldız Yokuşu'ndayız.
Şöyle bir klasik Bay Kokoreç'in bir hikayesini bize anlatır mısın?
Bay Kokorich 2018 yılında kurduk. 2018 Şubat'ta. 4 yıldır faaliyet göstermekteyiz. İzmir usulü kokoreç yapıyoruz. Sebze kullanmıyoruz. Şöyle atom kokoreçlerimiz var. Kasap sucuğumuz var ve midye dolmamız var.
Şahane.
Sadece bu üç üründen ibaretiz.
Çok güzel. Bu üç ürünü de yapıyoruz.
Bu şekilde.
Bunlarda da iddialıyız diyorsun.
Ya iddialıyız.
Tamam. Şöyle bir tezgahın yanına gelmek istiyorum ben.
Tabii ki buyurun.
Şimdi kokoreç aslında böyle hem çok kolay gibi görünen ama zor olan bir ürün.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Herkes de bir şeyler söylüyor. Ben Balıkesir'den getiriyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, içine uykuluklar koyuyorum diye tabir ederler. Sizinki nasıl?
Genel olarak bu işin yeri, ham maddesi Balıkesir zaten. Biz de Balıkesir'de kesimler yapılıyor. Kokoreçler İzmir'den geliyor. Sarımlar İzmir'de yapılıyor. Normal kokoreçimiz mumbar, çöz ve üzerine kuzu bağırsağı şeklinde sarıyoruz. Bu görmüş olduğunuz atomlar da gömlek yağın üzerine uykuluk, badem, boğazlık ve dışına da kuzu bağırsağı. %100 kuzu takımından sardırıyoruz kokoreçlerimizi. Hiçbir şekilde büyük baş dana yok. Böyle İzmir usulü olarak sebzesiz, isteğe göre ince kıyım, isteğe göre iri kıyım şeklinde servislerimizi yapıyoruz.
Çok güzel.
Porsiyon olarak yapıyoruz.
Hı hı. Şimdi her mekanda farklı sorular soruyorum. Burada şunu sormak içimden geldi. Neden Bay Kokoreç'e gelsinler?
Tabii buyurun. Neden Bay Kokoreç'e gelsinler? Öncelikle temizlik bizim için en önemli kısım.
Çünkü çok hassas bir mevzu. Yani bağırsak sonuçta yapıyorsunuz.
Çok hassas bir mevzu. Ya kesinlikle sürekli temiz tutuyoruz. Mekanımızı temiz tutuyoruz. Ürünleri sürekli kontrolünü sağlıyoruz. Sarım yapılan yerlere de gidiyoruz. Sarım yapılan yeri de kontrolünü sağlıyoruz. Neden Bay Kokoreç'i tercih etsinler? Lezzetimize güveniyoruz. Konseptimize güveniyoruz. Eskiden bu ürün sokakta, el arabasında çok hijyenik olmayan ortamlarda yeniyordu. Artık yeni nesil olarak Biz biraz önce olduk. Böyle konsept bir dükkanla.
Şık bir dükkan.
Şık bir dükkan, temiz ürünler, leziz tatlar. Bu şekilde ilerliyoruz.
Hı hı. Eyvallah. Şimdi gelelim ürünü göstermeye. Kaç çeşit ürün yapıyoruz hocam?
Şu an burada tek çeşit olan ürünümüz var.
Hı hı. Toplamda nelerimiz var?
Bu da normal İzmir usulü dediğimiz kokoreçimiz.
Evet.
Birazdan atom kokoreç de yapacağım. Onun da içerisini gösteririz.
Olur. Bu sanırım müşteriye gidiyor.
Evet, bu müşteriye gidiyor.
Biz kendimize de yaparız.
Evet.
Eyvallah. O zaman bizim sunumlar için bir 5 dakika ara. Evet, şimdi ürünlerimizi hazırlamaya başlayalım. Burada bir de dürüm yapıyor.
Başlayalım.
Dürümden de istedim ben.
Evet.
Buyur abicim. Başla. Şöyle malı göstereyim size. Biraz daha yaklaşayım. Evet. Şöyle. Kaç saat demliyorsunuz burada?
Burada yaklaşık 2 saat pişiriyoruz.
2 saat pişiriyorsunuz.
2 saat pişirdikten sonra biraz dinleniyor mal.
O demleme kısmı.
Evet, biraz dinleniyor, biraz soğuyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra bu şekilde taze olarak servis yapıyoruz.
Eyvallah. Şöyle göstereyim ürünü. Siz de oradan anlamış olun. Kokoreçin farklarını sizlere göre. Şöyle.
Bağırsak, mumbar ve çöz yağı.
Hı hı. Bir kere tertemiz baba. Tertemiz yani, buyur.
Temiz ve yoğunluk olarak yağ oranı az. Yani bu yağda koymazsak zaten tadı olmuyor.
Evet evet. Tabii canım, kokoreç yağısı olmaz. Buyur. Ama dediğim gibi bazı kokoreçlerde sırf böyle yağ yediğimiz durumlar oldu.
Evet, o da çok rahatsız edici oluyor.
Aynen öyle.
Malımız bu şekilde.
Evet abicim. Oh, geçsin oraya. Sonra atomun var.
Atomum var.
Hı hı.
Şimdi normalden bir dürüm yapacağım.
Evet.
Ama atomdan da bir şöyle bir tane alalım. İçini gösterelim.
Bir atomu parçala bize.
Atomu bir parçalayalım.
Şöyle içini göster. Heh, olay bu abi. Burada benim en sevdiğim şey bu. Şimdi çünkü evet.
Bademler, boğazlık, uykuluk, böyle bir sakatatlardan oluşan bir birleşim.
Evet. Evet. Aynen öyle. Bu başka bir şey ya. Bu koku yani standart kokoreç diye nitelendiremezsin onu. Bu başka bir şey. Ben bunu çok daha fazla seviyorum. Yani bunun olayı başka. Atom. Bunun adı atom.
Bu genelde çok sevilen bir ürün oldu. Yani hem uykuluk severler hem kokoreç severler.
Hı hı.
Bu ikisini birleştirdiğimizde ikisini de yiyorlar.
Evet.
İşte bunun öncesinde sütlüce uykuluk yemeye gidiyorduk ama artık sütlüce uykuluk yemeği değil de hem kokoreç hem uykuluk yemeye geliyoruz diyenler var.
Aynen aynen. Süper. Şöyle.
Böyle bu şekilde keserek pişirmeye atıyorum, içi pişsin diye.
Bir daha. Evet babacığım.
Ya burası aslında hem ulaşılabilir bir yer hem de birçok kişinin uğrak noktası oldu sanki.
Tabii yani 4 sene oldu. Haliyle artık tanınmaya başladık. Müşterilerimiz arasında influencerlar var. Bu sosyal medya fenomenleri dediğimiz var.
Evet.
Güzel iş adamlarımız var. Başarılı isimler geliyor.
Hı hı.
Bunların başında Kadir Alkan.
Hı hı.
Hem kuaförüm olur kendisi hem de
Ha. Şu meşhur kuaför. Evet.
sektöründe gerçekten güzel işler yapan sevdiğimiz bir abimiz. O gelir. İşte Enes Baturlar vesaire onlar geldi.
Vay, Enes Baturlar da geldi buraya.
Onun haricinde influencer olarak Eray Kılıçlar, Ayhan Mortepe'ler, <laughs> Suat Durmuş.
<laughs> Evet. Ben bu arada sık sık geliyorum bu tarafa. Şimdi iyi kokoreç. İyi kokoreçin açıkçası ben İzmir diyorum. Ama seninki de oraya çok yakın.
Biz de
Ben işte evde son pandemide şeye alıştık, pakete alıştık. Sen de paket yapıyor musun?
vakumlu olarak ürünlerimizi gönderim sağlıyoruz.
Ha, tüm Türkiye'ye.
Zaten pandemide full o şekilde devam ettik.
Ha, çok iyi.
Yani yarı pişmiş olarak gönderim yapıyoruz.
Evet.
İnsanlar evde, fırında, döküm tavada, bahçesi olan mangalda çok da sevildi.
Hı hı.
Bayağı da bir talep gördü.
Tabii tabii. Ya bana da öyle geldi farklı yerlerden.
Yani açıkçası aynen öyle.
Onları öyle alışınca artık ne oluyor kokoreç canımız istediğinde? Açıyoruz dolabı. Döküm ızgaraya atıyorum abi.
Bu kadar. Difrizden çıkartıyoruz, yapıyoruz.
Ha, aynen.
Yani gece üşendiğimizde ya da uzak olduğunda difrizimizde olabilen hemen çıkarıp hemen basit işlemle yapabiliyoruz.
4 dakikada pişiyor. Onda fiyatı ne?
Onda fiyatımız ne? Böyle halka şeklinde gönderiyoruz. Şöyle bu halkanın fiyatı tek halka olarak 35 TL.
Hı hı. Hı hı.
Malum bu bağırsağa gelen güncel her şeye gelen zamlardan diyelim.
Evet evet. Artık mekan sahiplerine bir şey diyemiyoruz bu fiyatlar konusunda.
Yani evet, çok giderler.
Evet.
Atom vakumlu olarak atomun fiyatı da 90 TL.
Kargo dahil mi yolluyorsun?
İstanbul içinde kargo dahil gönderiyorum ama İstanbul dışında müşteriyle konuşuyoruz.
Artık kargo. Hı.
Farklılıklara göre şey yapıyoruz.
Yani adam 2-3 tane atom, bir tane şey istediğinde kargoda ücretsiz.
Aynen öyle. İstanbul'da zaten pandemi döneminde hep teslimatları kendimiz yaptık. Şu anda da dışarıdan kurye çağırıyoruz.
Hı hı.
Kuryeyle gönderiyoruz.
Anladım. Anladım.
Şöyle uykuluk.
Evet. Şöyle al göstereyim ben de.
Yumuşacık.
Biraz parladı o. Görünmedi. Şöyle yapayım. Hı, tamam. Eyvallah.
Bizde şöyle bir şey oluyor. Müşterilerimiz gelip bizde kokoreç yedikten sonra ya daha gidip başka bir yerde kokoreç yiyemiyorum. Hani İstanbul'da böyle X yerlerde gidip de yiyemiyorum. Hani böyle temizlik olsun, rahatlık olsun.
Ya şu kadarını söyleyeyim sana. 20 dakikadır buradayım değil mi çekim için?
Evet.
Koku yok abi.
Teşekkür ederiz.
Koku yok. Mevzu bu. Yani mevzu bence en büyük mevzulardan bir tanesi bu. Koku yok.
Hijyen bizim için önemli.
Hı hı.
İlk sırada geliyor.
Bazı kokoreççilere girersin, içerisi böyle yoğun yağ, yoğun baharat kokar. Burada tertemiz.
Evet, her müşterimizin demiş olduğu bu. Bir de işte bir müşteri bir müşteriyi getiriyor. Beğenildikten sonra, sevildikten sonra gidip bir tavsiye etmesi. Tavsiye zaten en büyük gıda sektöründe olaydır yani, en büyük reklamdır.
Kesinlikle. Reklam. Tabii.
Çünkü yenmiş bir şeyi.
Tabii.
Sosyal medya bile o kadar değil. Sosyal medyanın gücü tabii ki daha farklı ama bu dilden dile dolaşmak, söyledi de geldim, bu önerdi de geldim gibi sözler bizi mutlu ediyor.
Doğru. Hı hı.
Daha çok işimize sarılmamızı sebep oluyor.
Evet.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Eyvallah.
Çok pişmiş mi seversiniz?
Yok.
Biraz sulu mu kalsın?
Sulu kalsın abi.
Sulu kalsın, tadını alalım.
İzmir usulü keselim.
Tamam, tamam.
Üzerine sadece baharat olarak tuz koyalım. Başka bir şey koymana gerek yok.
Zaten tuz haricinde de bir tek baharat koyuyorum. Hiçbir şekilde domates, biber, sebze girmiyorum.
Evet. Yok yok. Gerek yok. Kokoreç öyle yenir.
Güzel oluyor mu? Oluyor. Onu da sevenler var ama biz ilk günden beri hep sebzesiz diye gittik.
Abi. Hı hı. Ya, tadını almak için kokorecin bir kere tuzdan başka bir şey atılmaması gerekiyor.
Ondan dolayı da
Ette de öyle aynısı geçerli.
işte iyi kokoreç aslında sadece tuzla kendini belli ediyor. Kimyon bile atmadan.
Kesinlikle.
Şimdi ben size bunu kenarından sade lavaşın arasına koymadan tek tuzla vereceğim.
Evet, evet, evet.
Ne demek istediğimi siz o zaman anlayacaksınız yani.
Eyvallah. Yani evet, evet. Ben zaten senin kokorecine aşinayım. İlk kez gelmiyorum. Temiz ve güzel bir kokoreç yapıyorsun.
Ayağınıza sağlık.
Şimdi takipçilerimize anlatalım dedik YouTube'da.
Afiyet olsun.
Biraz daha oradaki arkadaşlar da kokoreç sorduklarında nereye geleceğini bilsinler. Evet.
Çok çok teşekkür ettik.
Evet, güzelce yağ alıyor ekmeği yine.
Dürüm yapacağım.
Evet abi.
Lavaş.
Buyur.
Şöyle bir yağını.
Aldın. O baharat ne abi?
Kırmızı toz biber.
Ha, bu kadar. Tamam. Şöyle yine ekmeğimiz, lavaşımız ısıttı.
Lavaşta tercihimiz ince mi olsun?
İnce ince. İnce olsun. Az ekmek çok et. Babam hep böyle söylerdi.
Tamam.
Evet. Sadece tuzumuz atıldı. Şöyle ben arkadan şunu götüreyim. Eyvallah. Şöyle alayım. Alamadım dur. <laughs> Bende.
Şöyle bir tadına. Sadece tuz dedik.
Hı hı.
Başka hiçbir şey atmıyorum.
Gerek yok abi. Güzel kokoreç ama. Hakikaten.
Afiyet olsun.
Gelen de güzel kokoreç. Ben senin en son atomunu yemiştim ama normal kokoreç de bayağı iyiymiş.
O da geliyor şimdi.
Abi atom zaten malzeme bomba. Yani bunun lezzetsiz olma şansı yok ama bu da güzel sende.
İşte yağ oranını düşük tutup bağırsağı ve mumbarı biraz fazla tutunca, bir de mal kuzu olunca o lezzet geliyor yani damağa.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Evet. Kesinlikle. Kokoreç fiyatları ne? Buradan gelip aldıklarında?
Kokoreç fiyatları yarım ekmek 40 TL.
Hı hı.
Ama dolu dolu koyuyoruz.
Evet.
Sebzesiz yani. Dürüm fiyatımız 60 TL.
Evet.
Lavaş. Onda birazcık daha fazla malzeme koyuyoruz.
Şeyimiz ne? Atomumuzun fiyatı ne?
Atomun yarım ekmeği 55 TL. Bir de güveçte yapıyoruz porsiyonda.
Evet.
Onun fiyatı da 99 TL. Artık sakatat biraz.
Maalesef, maalesef. Artık diyorum ya, ülkede bir şeye artık kızamıyorsun, bir şey diyemiyorsun.
Yani hala yarım ekmek 25 TL kokoreç olan mekanlar var ama
Abi şöyle söyleyeyim.
hani
Geçen sene yakıt, ben Şubat'ta arabayı değiştirdim. Bir depo 300 liraydı. Şimdi bir depo tam 780 lira. Yani artık mekan sahiplerine bir şey diyemiyorum.
Trafik yok İstanbul'da.
<laughs> Trafik bitti.
Yani biz Barbaros Bulvarı'ndayız. 4 yıldır her gün 4'te trafik başlar.
Evet, evet. Evet.
Akşam 9.30'a kadar sürer. Hiçbir şey koymuyorum.
Şunu demeye getiriyorum. Hiçbir şey koyma abi. Şunu demeye getiriyorum. Yani fiyatların 2,5 katına çıktığını düşünürsek enerji fiyatlarının kokorecin de çıkması muhtemel yani.
Kokoreçin de normal. Yani insanlar biz kendimiz zam yapıyoruz. Hani o şekilde zannedenler de oluyor.
Evet.
Ama zam yediğimiz için zam yapıyoruz yani.
Abi şu an piyasada 15 liraya da döner var. 75 liraya da döner var.
Aynen öyle.
Senin müşteri kitlende, daha doğrusu yani kaliteli kokoreç arayan da buraya gelecek abi. Burada bu kokoreç yiyecek. Konu bu. Yani sadece karnım doysun diyen adam gideceği yer farklı.
Evet.
İyi kokoreç yiyeceğim diyen adamın geleceği yer farklı. Ki zaten senin de böyle bir müşteri kitlen var.
Ya var.
Hı hı.
Telefonla arayıp Gebze'den geliyoruz. At, köprünün üstündeyiz.
Evet.
Pişir, hemen yiyelim çıkalım.
Bir şey söyleyeyim sana. İstanbul'da bir elin parmaklarını geçmez ki iyi, iyi kokoreççi.
Ya geçen bir telefon geldi.
Ben sayamam yani. Hı hı.
Sakarya'dan geliyoruz dediler.
Evet.
Şu an dediler sırf sadece kokoreç yemek için sana Instagram'daki videoları gördük.
Evet, evet. Hı hı.
Canımız çekti, yorumları okuduk, kötü olduğunu düşünmüyoruz.
Evet.
Biz 4 arkadaş arabaya biniyoruz. Sakarya'dan kokoreci yiyeceğiz. Beşiktaş'ta da bir şeyler içip geri döneceğiz dediler.
Allah var bak, İzmir'e git mesela 10 tane iyi kokoreççi sayarsın. Ama İstanbul'da yok.
Evet.
Ya bir elin parmaklarını geçmez iyi kokoreççi sayısı bence.
Bunu nasıl yapmamı isterseniz ekmek arası mı yapayım?
Onu da ekmek arası yap.
Yoksa bunu böyle sade mi tabağa koyayım?
Ya onu da abi, şöyle, onu sağ tabağa koy, ondan yiyelim tamam. İkisi ekmek olmasın. Dürüm olayını da burada ilk defa deneyeceğim. Şimdi somun ekmek arası kokoreç çok yedik. Bir de böyle olsun istedim burada. Evet.
Şöyle tabağa sade.
Bazen budur abi. Bak yağ konusuyla ilgili o dakikalardır ocağın peşinde erime yok. Yani evinizde de istediğinizde bu şekilde bir kokoreç yiyeceksiniz. Donmuş. Aşağıya da linkini bırakayım ben senin. Oradan şey yapsınlar.
Olur, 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 olur.
Fiyat sipariş versinler sana.
Bunda da yine sadece tuz.
Aynen abi. Başka bir şey atma.
Şöyle biraz
Fazla da inceltme. Aynen.
Parçalıyorum o kadar.
Fazla da inceltme. Öyle şekilde yiyelim.
Haricinde başka bir şey yapmayacağız.
Evet, malzeme hazır. Uğur'cum çok teşekkür ederim. Ben masaya geçiyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Masaya gönderiyorum.
Evet efendim, en sevdiğim alana geldik. Nereye geldik? Kokoreç yeme tarafına. Uğur anlattı içeride. Nasıl kokoreç yaptığını, nerede olduğunu, mekanı anlatmış olduk. Şimdi önce ne yapalım? Şöyle midyelerden başlayalım. Ağzım sulandı. Midyeler her biri 2,5 lira arkadaşlar. Şöyle limonlayalım güzelce. Şimdi müsilaj olunca ben bu sene çok midye yememiştim. Uzun süredir ilk kez midye yiyorum diyebilirim. Şimdi müsilaj sorunundan sonra bir ara vermiştim denizler kirli diye. Yine fazla tüketmemek lazım. Eskiden olunca böyle 10 tane 20 tane falan gömüyordum da. Şimdi 2 tane sonlandıralım. Şimdi kokoreç dürüm yaptırdık. Ekmek arası da yine yenebilir ama sanki biraz etin tadını almak adına bu şekilde yapılması daha doğru, yenmesi daha doğru diye düşünüyorum. Kokoreçin tadını bir daha net alıyorsun. Ama yağıyla, içindeki malzeme kalitesiyle iyi bir kokorece erişmiş. Bir kere kokoreç, hani içine domates konduğunda, bir sürü baharat konduğunda zaten koku önünü kapatıyorsun ama baharatsız olduğu dönemde bunun gibi koku gelmiyor olması olayın kalitesini belli ediyor. İçindeki hem yağ durumu hem de kokorecin içinde kullanılan malzemeler anlamında bence oldukça iyi. Evet, ben dürümcü olabilirim burada. Eğer servis yemeyeceksem ben de burada dürüm yiyebilirim. Şöyle.
Şu an bura kokoreççi ama işte fine dining kokoreççi diyebilir miyiz? Diyebiliriz çünkü bakın çoğu restoranda artık pandeminin ilk günlerinde dikkat ettiler ama şimdi artık riayet bile etmiyorlar şu hijyen kurallarına. Güzel şık bir dükkan, tertemiz, kokmuyor içerisi. Kokular altında bir yer yaşamıyorsunuz. Sokak lezzeti illaki kokacağım diyorsanız ayrı bir şey diyemem ama genelde bu tip mekanlarda o aşırı kokudan rahatsız olan insanlar da var. Şöyle gel lütfen şu malzemeyi bir gösterelim nasıl olduğunu. Bakın tertemiz bir malzeme yemiş oluyorsunuz. Yağ oranı çok düşük. Bazı kokoreçler böyle aşırı yağlı olur. Basıyorlar yağ. Bu sefer kokoreç mi yedim, yağ mı yedim anlamıyorsun. Burada bakın gördüğünüz bütün malzemeler uykuluklar, çözler gibi malzemelerle yapılıyor. Bunlar pahalı ürünler. Neden? Bir kuzuda uykuluk çıktı, 100 gram çıkmıyor, 50-60 gram çıkıyor. Çöz mumbar aynı şekilde. Badem öyle. Badem yine biraz çıkan taraflardan. Löpür löpür bir kokoreç. Yani öyle kokoreçin hası bu bence. İzmir'de yediğimizde de aynı, Balıkesir'de yediğimizde de aynı. Bu kalitede kokoreç bulduğunuzda aslında iyi bir kokoreç yemiş oluyorsunuz. Yoksa içine Ankara'da çiftlikte bir kokoreç yemiştim mesela. İçine koy yağ, koy baharatı, koy domates. Zaten yediğinden bir şey anlamıyorsun. Ağırlıklı sebze yiyorsun. Burada da ağırlıklı o kokorecin, sakatatın kendi tadını alıyorsun. Burada ekmek arası kokoreç tercih edebilirsiniz tabii ki. Ama bence dürüm daha iddialı. Şimdi her mekanda özellikle fiyat bilgisini size veriyorum ki geldiğinizde bir sürprizle karşılaşmayın. Bu fiyatları bilerek gelin diye. Şimdi iyi malın fiyatı ayrı. Şimdi 20 liraya da kokoreç bulabilirsiniz. Ama burada fiyatlar farklı. Neden? Dediğim gibi kaliteli ürün kullanıyor. İyi bir kokoreç yemek istiyorsanız buraya geleceksiniz. Fiyat konusunda söylediğim fiyattan ben memnun muyum? Hayır. Keşke bu kadar yüksek olmasa fiyatlar. Keşke daha uygun fiyatlara verilse ama maalesef bu kategorideki kokoreçin fiyatı bu.
Son bir midyemizi attıktan sonra fiyatlardan bahsedip videoyu kapatayım. Ekmek arası kokoreç yanılmıyorsam 42 lira. Dürüm 72 lira. Böyle porsiyon isterseniz de 85 lira. Mekan Beşiktaş'ta dediğim gibi o Barbaros Yokuşu'nun üst tarafında. Ziyaret ederseniz selamımı söylemeyi unutmayın. Belki size ekstradan bir midye ikram ederler. Belki bir indirim yaparlar. Belki 1,5 isterseniz tek fiyatı alırlar, bilmiyorum. Bir şeyler yaparlar herhalde. Yavaş yavaş da videoyu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.